Şimdi yola çıkacak. Muhittin, şöyle geç, şuraya geçelim, o yukarı çıkacak bizim yanımıza. Bin bin arabaya bin. Bayağı kuş var orada. Biraz sonra gideceğiz inşallah bulacağız. Yok. Bizden sonra bir hayvan şey yap. Burası İkizdere, alpin türlerin yaşadığı bir yer. Bölgede Kafkasya endemik türler yaşıyor bu alanda. Demin beraber gözlemlediğimiz dağ horozları endemik bir tür, Kafkasya endemiği. Bizim ülkeye endemik bir tür değil. Türkiye'de Trabzon'un birkaç ilçesi, Rize, Artvin, Posof'un bir bölümü, bölümü Ardahan'da gözüküyor. Bu bölgede yaşıyorlar. Yaklaşık iki bin metre rakımın üzerinde yaşıyorlar. Yaz kış alanı terk etmeyen, sabit yaşayan bir tür. Yani iklim şartları dahilinde dahi göç gerçekleştirmiyorlar. Göç derken yani yaşadığı ortam bir beş yüz metreden aşağısına rakım olarak bile inmiyorlar. Gördüğümüz alanda üç metre dört metre kar oluyor bundan iki üç ay sonra, iki ay sonra dört metre kar oluyor ama kuşlar gene burada o kar örtüsünün altında bir şekilde yaşıyorlar.
Alanlarını değerli bir tür. Yani dünyada kuş gözlemleyen ornitologlar, kuş fotoğrafçılar dünyada bu türü çekecekse, çekmek istiyorlarsa, görmek istiyorlarsa bu Kafkas ekosistemine gelmek zorundalar. Alanda, dar bir alanda yaşadıkları için av baskısına dayanamıyorlar. Dayanan bir tür değil yani. Tam bir av baskısı, kaçak av baskısı var. Normalde avı, avı yasak bir tür. Çok dar bir alanda yaşadığı için hayvanı avlamak da kolay. Avlandığı zaman da bu baskıdan dolayı bir anda bir bölgedeki alan, yani mesela biz bu alanda bugün on iki tane kuş gördüysek, eğer bu alanda bu kış ciddi bir av yapılırsa, yani gelip bir av yapılırsa biz bir dahaki baharda burada bir iki tane belki kuş görürüz. Yani popülasyon belli alanlara sıkışmış, bu yüzden av baskısı onları kötü etkiliyor. Yani bölge için önemli bir tür. Bununla beraber bu bölgede urkeklik var daha yukarılarda. Farklı kuzey bölgesine, bizim bölgeye ait olmasa da sık sık bizde daha sık görülen türler var. Ekoturizm için, kuş gözlem fotoğrafçılığı için bu bölge, şu an bulunduğumuz bölge önemli bir bölge. Türkiye için de önemli. Dünyada da önemli bir bölge.